Son zamanların en çok dinlenen isimlerinden Semicenk asker oldu. Bursa'da verdiği konserde şarkıcıyı 80 bin kişi askere uğurladı.
Geri dönemedim arsızca, kaçtım dalım arsızca.
Eyvallah, süpersiniz.
Birliğe teslim olmadan son konserini verdi. Semicenk'i askere 80 bin kişi uğurladı.
Vallahi birliğe katılmadan önce sizlerle birlikte olduğum için ben de çok mutluyum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Bir an bıkmadım savaşmaktan.
Genç sanatçı Osman Gazi Meydanı'nda askerlik öncesi son konserini verdi ve binlerce kişi de onu coşkuyla karşıladı. Diğer yandan da sevenlerinin dilinde en büyük asker bizim asker sloganı vardı.
Kendisine hayırlı tezkereler diliyor muyuz? En büyük asker.
Ben de.